İyi günler arkadaşlar, ben Ömer Faruk Ayılmak. Bugün sizlerle PlayStation 4 yeni versiyonu, slim olanı, ince olanı, Pro değil. PlayStation 4 Slim 1 TB'lık modeli tanıtacağız. Ürünün kendisi burada biraz ağır bir kutuda olabilir. Bilmiyorum gördünüz mü? Bir ara indirimi vardı. Fakat ben o indirime yetişemedim. Şu an zaten kuzenimi aldık. Yaklaşık 1500 lira verdik. Daha doğrusu 1500 lira zaten, yaklaşık demeye gerek yok. Üzerinde gördüğünüz gibi 4 oyun verdiler yanında. 1500 lira 4 oyun. Kol falan hediyesi yok. Bu 1 TB'lık model arkadaşlar. MediaMarkt'tan aldım. İsterseniz bunun 500 GB'lık modeli de vardı. Fakat 500 GB'ın içinde bu oyunları vermiyorlar ve 1300 liraya oyunsuz. Bu oyunları almak çok mantıklı. Tabii gönül isterdi ki bir kol daha olsun. Hani çünkü bu biraz zorlaştıracak. Bunun en kötü yanı o işte, hani kol yok. Şimdi kolu ekstra almaya kalksan 250 lira. Belki dolar arttığı için daha da fazla olacak. O FIFA'ya bakıyorsun, PES'e bakıyorsun 300 lira. Bunlar kötü. Tabii ikinci elini bulabilirsek daha iyi. İsterseniz kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, ürün şu an kutusuyla beraber karşımızda. Baktığımızda tabii benim ilk başta bir şikayetim olacak sizlere. Şurada bir açıklık var arkadaşlar. Yani bildiğin açmışlar artık ne yapmışlarsa. Yani hiç hoş değil. Hani MediaMarkt'tan aldım şimdi. Normalde her şeyi oradan alırım. Biliyorsunuz yakın olduğu için. Ama bunlar tabii hoş değil. Sonuçta kullanıcı bakacak bunlara. Burada da baktığımızda burası açılmış bir kere. Tekrar bantlanmış falan. Şimdi insan alınca hani ne bileyim, bilmiyorum, belki diğer kutularda da böyle midir? Hani bilemeyeceğim. Ön yüzeye baktığımızda hani buradaki oyunları görüyoruz. Şunlar tek CD'de. Bu da ayrı bir CD, bu yarış oyunu. Açıkçası hani çok detaylı bilmiyorum. Hani bunu bile okuyamam şimdi. Hani lütfen orayı maruz görün. 1 TB diyoruz. Jet Black diyormuş. Siyah modeli. Şu stand ayağını vermiyorlar bildiğim kadarıyla. Baktığımızda kutunun arkasında bazı detaylar var. Onlara hemen bakalım. Evet, burada dikkatimizi çeken birkaç bölüm var. Onlardan biri de PlayStation App, PlayStation App diyelim şimdi arkadaşlar kızmasın sonra. Spotify, bak onu bile söyleyemiyorum. <laughs> Netflix, YouTube, bunlara girebilirsiniz buradan. Bu çok önemli. PlayStation VR desteği. Gerçi günümüzde hani şu an bunu çok kullanan var mı bilmiyorum. Çünkü hani çok ilerleyen bir teknoloji değil daha bana göre. Daha çok şey olmadı. 1500 lira dedik. Oyunlar burada gözüküyor. Bakalım. Bakmak isteyen baksın. Hemen geçelim bu kısmı. Şimdi jelatini açalım diyeceğim de hani bahsettiğim gibi, pardon.
Bahsettiğim gibi hani buranın açık olması aslında beni çok üzdü. Yani iki tane şey var. Hatta bir tanesi şurada açık dediğim gibi. Şey yapmışlar. Hatta bakın hiç şey yapmaya gerek yok. O da açılıyor. Yani açmışlar kısacası. Kapatmışlar, açmışlar, bir daha kapatmışlar. Oynamışlar. Yani bak bu kadar kolay açılır mı? 30 kere aç kapa yapmışlar belli. Çok belli yani. Hiç hoş olmamış, onu baştan söyleyeyim. Hemen şöyle açayım. Kutudan çıkarmak biraz uzun sürecek. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Biraz büyük olduğu için kadraja sığdırmak da zor oldu ama. Evet. Evet. Şuradan bir şey çıktı ama. Fatura mı acaba bu? Sony garanti belgesiymiş arkadaşlar. Onun dışında Sony PlayStation Türkiye bir zarf göndermiş. Acaba içinde ne yazıyor? Hakikaten merak ettim. Açıp bakalım. Acaba teşekkür falan mı bu da? Gerçekten merak ettim. Heh, teşekkür gibi bir şey. Doğru. Merhaba oyuncu demiş. Küçük bir not eklemişler aslında. Teşekkür de denmez. Bunları hemen yana koyuyorum. Buraya geldiğimizde evet şöyle bir bölüm karşılıyor bizi. Şöyle bir tabaka. Bunun içinde oyunlar var tahmin ederim diyecektim. Tahmin ettiğim kadarıyla burada oyunlar çıktı evet. Fakat bu oyunları mesela nasıl çıkaracağız yırtmadan? Acaba bunu başarabilecek miyiz? Başaracağız. Şuradan eğer parmağımızı sokabilirsek. Ya da direkt hiç şey yapmaya gerek yok. Şöyle. Evet, bir oyun bu. Üçü beraber tabii o CD'de. Bir oyunumuz da bu. Şöyle gösterelim. Bu kutuyu da yana koyuyoruz. Kutular da bayağı küçükmüş. Hani orada baktığımızda dev kutulara koyuyorlar CD'leri. CD'leri çok pahalı arkadaşlar ya. 300 lira CD olur mu? FIFA 300 lira. Zaten o yüzden FIFA'yı yanında hediye etmiyorlar. Yani baktığınızda böyle oyunları hediye ederler ama FIFA'yı hediye etmiyorlar. O da yani teşekkür mü edelim etmeyelim mi onu bile <laughs> tam şey yapamayacağım. Hakikaten kutu içeriği bayağı varmış arkadaş. Bitmiyor yani. Burada kullanma kılavuzları var. Hızlı başlangıç içinde bir kılavuz var. Onu da kenara koydum. Şimdi büyük olduğu için kutu hakikaten dediğim gibi açması zor oluyor. Burada bir kulaklık vermişler arkadaşlar. Hani çok iyi bir kulaklık olduğunu sanmıyorum. Ama en azından yok yok bu güzelmiş. Güzelmiş. Yani O kadar da değil yani, en azından kullanırsın. Hani yeni bir tane almak istemiyorsan bunu kullanırsın arkadaş. Bunları böyle yana bırakalım. Hiç sizin de zamanınızı çalmayalım. Şurada bir normal USB port var. Hani şu ince Android telefonların Type-C olmayan ama. Şurada büyük bir, evet, HDMI kablosu arkadaşlar. Bu bence çok güzel bir detay olmuş. Buradan çıkması çok hoş. Şimdi ben bunu ekstradan almak istemiyordum. Güzel olmuş. Hani kuzenime de aldım. Şimdi gidip bir daha ona bunu alamazdım veya anlatmam zor olurdu. Çünkü burada oturmuyorlar. Evet arkadaşlar. Şu da çok güzel. Hani bu açılıyor mu direkt? Bakın bunu açmayı gerçekten bilmiyorum. O derece. Ha, açıldı. Tamam. Güzelmiş yani. Gerçekten çok hoş. Ya hakikaten çok güzel bir kol. Yani öyle bir tutuş hissiyatı var ki insan direkt alası geliyor. Hani bir tane PlayStation alayım diyor insan. O derece. Bence çok hoş. Ha, buradan şarj edebiliyoruz. Tamam. Tamam. Buradan da bazı girişlerimiz var. 3,5 milimetrelik jack girişi de burada varmış. Arkadaşlar diyorlar ki buralar hemen soyuluyor. Acaba PlayStation 4 Slim'lerde de böyle mi bilmiyorum. Hani bilen arkadaş varsa yazabilir. Buralar hemen soyuluyor mu? Buna bir kabuk bir şey, kılıf bir şey almak gerekiyor mu? Gerçekten bilmiyorum. Hani biraz ben bu konuda amatörüm. Bilen arkadaşlar. Aa, bunun şeyi farklıymış. Güç girişi. Çok küçük. Demek ki bu biraz daha az güç harcıyor. Ne bileyim, onu da dikkate alan var mıdır? Az güç harcıyor, bunu alalım. Elektrikten tasarruf sağlayalım diyen arkadaş var mıdır o niyetle alan? Onu bilmiyorum. Of. Arkadaş çok hoş ya. Çok güzel. Ya şöyle ince olması, bakın. Küçücük incecik bir şey. Hani kutunun hakikaten o kadar büyük olması sizi yanıltmasın. Şu slim mevzusu çok hoş olmuş. Hani çok güzel bir şey başarmışlar bence. Of abi süper ya. Bak bunu her yere koyarsın. Çok hoş ya. Hani ne bileyim, bazılarının şey sıkıntısı vardır. Televizyon ünitesinde sıkıntısı vardır. Ya da İstanbul'daki yeni evler çok küçük. Belki o sıkıntılar vardır. Bazı yerlere koymak zor olur. Direkt bakın. Abi süper. Gerçekten bakın. Tek kelimeyle muhteşem bir şey. Hani ben bunu söyleyeyim. Muhteşem. Bakar mısınız şuna? Süper ya. Şöyle baktığımızda neleri görüyoruz? Abi CD girişi burada. Önde iki tane USB portumuz var. Bunlar 3.0 olabilir diye tahmin ediyorum. Gerçekten onu da bilmiyorum.
Şurada iki tane düğmemiz var. Biri aç kapa, biri de CD'yi çıkart diyor. Bakın bunu böyle yapabiliyoruz ya. Şu çok güzel. Mesela şöyle durabiliyor bu. Veya şöyle durabiliyor. Hani istediğiniz tarzda, ne diyeceğim onu karıştırdım. Çok özür dilerim. Burada girişleri göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Burada güç girişimiz mevcut. Burada DisplayPort muydu hatırlamıyorum. Bu hakikaten değişik bir girişmiş ya. Bu farklı. Çünkü bilgisayarımda da böyle bir giriş yok. Çok gördüm buna benzer ama bu böyle yok. HDMI, Ethernet girişi, bu çok önemli çünkü indireceğimiz oyunları anca böyle indirebiliriz. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bir kutu açılımı gerçekleştirdik. İnceliği de şöyle. Hava tahliye kanalları nerede diye bakacağım. Onlar da şurada. Yani çok değil ama şuralarda var. Evet. Ama tasarım açısından arkadaşlar ben çok beğendim. Hani sizler de yorumlarınızı yazarsanız güzel olur. Fikir alışverişi güzel olur alttaki yorumlarda. Slim güzel. Hakikaten güzel. Uzun süre gider inşallah. Hayırlı olsun diyelim. Burası da arka yüzü. Arka yüzü de bakın hani nasıl desem, tutunan yüzeyler bile hakikaten tasarımsal açıdan bir estetik katmışlar. Hani artık o noktaya geldik. Bunu böyle bırakalım. Ben çok beğendim gerçekten. Şöyle de bir şekli var. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Oyun videoları gelecek ama PlayStation'la alakalı değil. Oyun videoları gelecek inşallah. Onların çalışmalarını yapıyorum. Daha iyi videolar sizler için hazırlamaya çalışacağım. Sizler de biraz destek olabilirseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.